Sayın Valim, değerli belediye başkanım, değerli milletvekili arkadaşlarım, Aksaray'ımızın sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanları, temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Bugün burada öğle saatlerinden itibaren yoğun bir program icra ediyoruz. Sizlerle bir araya gelmemek olmaz böyle bir il buluşmasında. Şimdiye kadar biz siyasi hayatımız boyunca her gittiğimiz yerde, her şehirde mutlaka o şehrin nabzını tutan, o tip, e, şehrin zihnini oluşturan sivil toplum kuruluşlarındaki değerli arkadaşlarımızla bir araya geldik. Sohbet ettik, sorular soruldu, karşılıklı e, müzakerelerde bulunduk. Ben kendi adıma bu tecrübemden çok istifade ettiğimi, çok faydalandığımı ifade etmek isterim. Burada da bu akşam müsaadenizle ben kısa bir giriş yaptıktan sonra sizlerden soru sormak isteyen, yorum yapmak isteyen arkadaşlarımız olursa sizleri de dinlemekten büyük bir memnuniyet duyacağız. Değerli dostlar, e, dünyanın, bölgemizin ve Türkiye'nin fevkalade karışık, karmaşık bir dönemden geçtiğini hepimiz biliyoruz. Dünyadaki İkinci Dünya Savaşı sonrasında kurulan dengelerin tamamı alt üst oldu. Dünyadaki güç merkezleri yer değiştirmeye başladı. Ülkelerin, büyük ülkelerin arasındaki e, dengeler değişmeye başladı. Yeni bölgesel aktörler öne çıkmaya başladı. Bölgelerin kendi içerisindeki dinamikler farklılaşmaya başladı. Velhasıl eski, bildik, tanıdık o dünya sisteminin ne politik olarak, ne dünya ekonomisi bakımından, ne de toplumlar arasındaki ilişkiler bakımından o bildiğimiz, tanıdığımız dönem önümüzde değil. Yepyeni bir dönem var ve bu dönemin özelliği de her gün, neredeyse her gün, hatta her saat şartların değiştiği bir dünyadayız. Üstüne üstlük bu değişimi hızlandıran e, yüksek teknolojiler gibi önemli bir değişim önümüzde. Bizim e, gençliğimizde, çocukluğumuzda bir senede, iki senede ortaya çıkan teknolojik değişim şimdi iki gün içerisinde, hatta iki saat içerisinde ortaya çıkıyor. Böylesine önemli, çok hızlı değişen bir dünyayla karşı karşıyayız. Bölgemiz aynı şekilde e, fevkalade büyük bir türbülansın içerisinde, değişimin içerisinde. Bunu şunun için söylüyorum. Böylesine bir dünyada Türkiye'nin de bildiği ezberleriyle yoluna devam etmesi mümkün değil. Bu coğrafyada bizim Cumhuriyetimizin ikinci asrına girdiğimiz bu dönemde gerçekten güçlü bir ülke olarak ayakta durmamız lazım.
Güçten kastım da sadece askeri güç değildir. Sadece o hard power dedikleri, yani sert güçten bahsetmiyorum. Sadece ekonomik güçten bahsetmiyorum. Her bakımdan ekonomiden siyasete, uluslararası alandan teknolojiye, yüksek teknolojilere, efendim yeni enerji kaynaklarını e, oluşturmaktan tarıma, tarım endüstrilerine kadar çok değişik alanda çok güçlü bir ülke olmak mecburiyetimiz vardır. Bunların en başında gelen husus ise toplumsal olarak çok güçlü olmamız lazım. Yani birliğimizin, beraberliğimizin, dayanışmamızın fevkalade yüksek seviyede olması lazım. Aramıza başkalarının sokmaya çalıştığı ve bundan sonra da kullanmak için niyet edecekleri farklılıklarımızı da bizim için bir zenginlik alanı haline çevirmemiz lazım. Etnik farklılıklarımızın, mezhep meşrep farklılıklarımızın, siyasi görüş farklılıklarımızın, hayat tarzları farklılıklarımızın ayrıştırma vesilesi, vesilesi olmasına müsaade etmememiz gerekir. Bunun için de milli mefkure etrafında bütünleşerek aynı vatanın evlatları, aynı bayrağın altında bir arada olan insanlar, aynı yurdun, aynı vatanın sahipleri olduğumuzu bilerek bir araya geleceğiz ve her birimiz hangi işi yapıyorsak o işi en iyi şekilde yapacağız. Türkiye'nin bu coğrafyada güçlü büyük bir ülke olmak mecburiyeti var. Başka türlü ayakta durulmaz. Hele hele de, tekraren söylüyorum, dünkü bildiğimiz, tanıdığımız döneme ait şeylerle, usullerle burada ayakta duramayız. Onun için içeride de dirliğimizi, birliğimizi sağlamak ve tam manasıyla bir ve bütün olmak mecburiyetindeyiz. Türkiye'nin demokrasi standartlarını daha yukarıya çıkartması, daha güçlü bir demokratik toplum olma mecburiyeti vardır. Çünkü insanlar kendilerinin temsil edilmediği ortamlarda kendilerini dışlanmış kabul ederler. Demokrasinin zayıf olduğu ortamlarda kendilerini dışlanmış olarak kabul ederler. Türkiye'de herkesin farklılıklara saygı duyarak yoluna devam etmesi gerekiyor. Bu çerçevede ülkemizin işte yüz iki yıllık cumhuriyetten bahsediyoruz. Bunun yüz yıllık cumhuriyetliğin elli yılı terörle geçti. Aksaray'da teröre maalesef e, çok sayıda evladını vermiş olan bir şehirler, şehirlerimizden birisidir. elli yıl dile kolay. Yani bu elli yılda binlerce evladımız şehit oldu. Bu ülkenin on binlerce insanı genç yaşta öldü. Türkiye'nin en az, biz iki bin on üçte bunun hesabını yapmıştık. iki bin on üçte bir nokta üç trilyon dolardı. Şimdi bunun en azından iki buçuk üç katı olduğunu tahmin ediyoruz. Yeniden hesaplamak lazım. Yani Türkiye'nin, Türkiye'ye terörün maliyeti.
Bir sürü terör örgütlerimizi, örgütlerini başımıza bela ettiler. E bunların sahibi kim? Şimdi görüyorsunuz Sudan'da iç çatışmalar var. İnsanlara bakıyorsunuz, üstünde giyecek elbiseleri yok. Ellerinde yarım bardak temiz suları yok. Yarım lokma yiyecekleri ekmek yok. Bakıyorsun elinde yirmi bin dolarlık, otuz bin dolarlık ölüm makinesi var. Kim verdi bunlara bu silahı? Bu coğrafyada Türkleri, Kürtleri, Arapları, Acemleri, Sünnileri, Şiileri birbirine kim düşürdü? Şöyle son otuz yılı gözünüzün önünden geçirin. Özellikle Irak'ın işgaliyle birlikte başlayan süreçte önce Irak parça, paramparça hale geldi. Ardından Suriye on üç yıl bir iç savaşın içerisine sokuldu. Değil şehirler, mahalleler bölündü. Lübnan zaten yönetilemez bir hale geldi. Efendim inin aşağıya, Libya aynı şekilde. Afrika ülkeleri aynı şekilde. Yemen bölündü, Sudan bölündü. Bütün bölge hallaç pamuğu gibi atıldı. Niçin? Emperyalistler rahat etsinler diye. Birkaç konuşmamda söyledim, bir kere daha söylüyorum. Yeminle söyleyebilirim ki bu emperyalistler Türk'ü çok seviyorlar da Kürt'ten nefret ediyorlar değiller. Kürt'ü çok seviyorlar da Arap'ı sevmiyor değiller. Sünni'yi severler de Şii'yi sevmez değiller, değiller. Vallahi de billahi de bu bölgenin halklarının hepsinden nefret ederler. Zaten Siyonist emperyalizmin ideolojisinde goyim diye bir şey var. Yani kendisinden olmayanı insan bile görmüyor. Sizi, beni, kimse dinimize, diyanetimize bakmıyor. Lübnanlı Maruni ile Lübnanlı Şii'yi birbirinden ayırmıyor. Efendim, sosyalist Kürt'le dindar Kürt'ü birbirinden ayırmıyor. Hepsini goyim olarak görüyor. Türk'ü de aynı şekilde. İnsansı bir varlık olarak görüyor. Şimdi akıl, akıldan üstün olmayı gerektirir. Yani emperyalizmin bir aklı varsa bizim de onlardan daha üstün bir aklımız vardır. Olmak mecburiyetindedir. Biz onların planlarına asla teslim olamayız. Onun için kendi içimizde Türkiye'de bir daha hiçbir terör örgütünün faaliyet gösteremeyecek şekilde terörü sona erdirmek ve terörsüz bir Türkiye'yi inşa etmek mecburiyetimiz var. Bunun için çok mesafe kat edildi. beş Ağustos'tan bu yana mecliste özellikle, tabii öncesi var ama bunun siyasi alana yansıması bakımından söylüyorum. Mecliste on bir siyasi parti, on iki parti var mecliste, on bir siyasi parti komisyona üye vererek bu çalışmalara destek oldu. Türkiye'nin dört bir tarafından sivil toplum kuruluşları, üniversiteler, iş dünyası, sendikalar, farklı kadın ve gençlik örgütlenmeleri, bütün bunlar geldiler ve sürece ilişkin görüşlerini ifade ettiler. Şunu söyleyebilirim, yüz otuz dört kişi söz aldı. Bunların hepsi kayıt altına alındı. Bir tanesi bile ben Türkiye'de terörün bitmesini istemiyorum, terörsüz Türkiye'yi istemiyorum demedi. Şehit ailelerimiz, onların yakınları başta olmak üzere kim geldiyse evet bu iş bitsin, bu işin bitmesiyle birlikte de bu ülkenin milli birliğini, beraberliğini sağlayacak daha kuvvetli adımlar hep beraber atalım. Geldiğimiz bu nokta Türkiye için önemli bir noktadır. Artık ümit ediyorum ki son toplantılarımıza, son dönemece geliyoruz. Bundan sonra bizim için esas mesele bir daha terör örgütünün asla ve asla faaliyet yapmayacağı şekilde Türkiye topraklarının terörsüz hale getirilmesidir. Türkiye topraklarının dışında, sınır ötesinde de Türkiye'ye hasmane, düşmanca tutum içerisinde olan hiçbir terör örgütüne müsaade edilmemesidir. Bu kararlılıkla yolumuza devam ediyoruz. Terör örgütü liderinin bir müddet evvel silahların bırakılmasını ilan etmesi ve bir müddet evvel yine örgütün e, Türkiye sınırlarından tamamıyla çekildiğini duyurmasıyla birlikte yeni bir safhaya geçmiş bulunuyoruz. Böylece inşallah elli yılımızı heba eden, elli yıldır ayaklarımızda pranga gibi olan bu terör örgütünü tamamen tasfiye edeceğiz ve Türkiye'de bir daha asla terörün diliyle konuşulmayacak. Terörün beslendiği yer neresidir? Nefret dilidir. Terörün beslendiği yer ötekileştirmedir. Benden olanlar ve ötekiler. Bu topraklarda yaşayan seksen altı milyon vatandaşımızın her birisi al bayrağın altında yaşayan Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşıdır. Hepsi birbirinin kardeşidir. Bunun için gayretle belli bir noktaya doğru geliyoruz. İnşallah e, sonuç alacağız. Bunu istemeyenler olabilir. Bunu olmaması için e, gayret gösterenler olabilir. Hiç önemli değil. Milletin kahir ekseriyeti bu çalışmalara destek veriyor. Çok büyük ekseriyeti destek veriyor ve bir an evvel bu işin bitirilmesini arzu ediyor. Bu arzu istikametinde Allah'ın da yardımıyla, milletin de desteğiyle, siyasi akılla bu süreci inşallah e, aşacağız. Elin Hans'ının, elin George'unun gelip de bizim bölgemizde, bizim bölgemizdeki insanları etnik temelde ayırtma, ayırması ve birbirine düşman etmesi kadar kahredici bir durum olamaz. Bu oyun da yeni bir oyun değildir.
Osmanlı Cihan Devleti yıkıldığında Osmanlı Cihan Devleti'nin üzerinden çok sayıda devlet kuruldu. Ayrıca Osmanlı Cihan Devleti'ni yıkanlar da Sykes-Picot ile birlikte bu bölgeyi, yani haritaları böyle cetvellerle çizdiler ve ayırdılar. Bunun en tipik misali bizim dokuz yüz on bir kilometrelik Suriye sınırımızdır, Irak sınırımızdır. Öyle ilçeler var ki aynı aşireti böldüler. Mesela Suruç'ta aşiretin bir kısmı Türkiye topraklarında kaldı, bir kısmı Suriye topraklarında kaldı. Kobani dediğimiz yer orası. Aynen Aynel Arap'ta e, dediğimiz bölge. Aynı şekilde e, mesela Akçakale, Akçakale halkının çoğu Arap'tır, yüzde doksandan fazlası Arap'tır. Ahalinin bir kısmı burada kaldı, bir kısmı orada kaldı. Bırakın insanları Türk, Kürt, Arap diye bölmeyi, insanların aşiretlerine bile bakmadan aynı aşireti böldüler. Aradan bir asır geçti ama Allah'a çok şükür rahatlıkla söyleyebilirim ki sınırlarını böldükleri insanların kalplerini bölmeyi, zihinlerini bölmeyi başaramadılar. Dertleri budur. Şimdi Türkiye bu bölgenin en güçlü devleti olarak, bu bölgenin en olgun devlet yapısına sahip olan ülkesi olarak sadece kendisi için değil, bütün coğrafyamızdaki halklar için birliğin, beraberliğin, kardeşliğin örneği olacak bir çalışmayı ortaya koyuyor ve ümit ediyorum ki sadece bu bölge içinde değil, bütün dünya için bu çatışma çözümlerinde, yani terörle mücadele konusundaki e, tecrübelerde Türkiye örneği diyeceğimiz bir örnek ortaya konulmuş olacak. Değerli arkadaşlar, beş Ağustos'ta başlandı. Bugün geldiğimiz noktada birkaç aylık bir çalışmadan bahsediyoruz. Sizi temin ederim ki mesela Kolombiya'da, mesela İrlanda'da, mesela Endonezya'da, başka ülkelerdeki terör örgütleriyle devletin arasındaki e, süreçlerde, yani çözümle ilgili çalışmalarda sekiz, dokuz, on yılda gelinen sürece Allah'ın izniyle birkaç ay içerisinde ulaştık. Bunu heba etmememiz lazım. Bunu e, başkalarının planlarının bir parçası haline dönüştürmememiz lazım. Birlik içerisinde, beraberlik içerisinde, milli menfaatlerimizden asla ödün vermeden, Türkiye'nin, burada bir kere daha açıklıkla söylüyorum, bazılarının dezenformasyonları dolayısıyla söylüyorum, anayasanın ilk dört maddesinde hiçbir tartışma yapılmaksızın, şimdiye kadar yapılmadı, bundan sonra da yapılma, yapılmayacak. Yani bir federasyon, ayrı bir bölge, özerk bir bölge yapılmaksızın, Resmi dilin Türkçenin dışında başka bir dilin Türkçe olma talebini gündeme getirmeksizin, ülkelerimizle vatandaşımızların arasındaki bütün e, farklılıklar neyse bunları koruyarak bunları bir büyüklük, bir birlik vesilesi haline getireceğiz ve inşallah Türkiye'de demokratik standartları yüksek bir ülkenin vatandaşları olarak hep beraber yaşayacağız. Allah yardımcımız olsun. Zor olduğunu biliyorum. İsteyenlerin büyük çoğunluğu oluşturmam, oluşturmakla birlikte istemeyenlerin de tahrip gücünün zaman zaman ortaya çıkabileceğini biliyorum. Bu etnik ayrımcılığın, etnik farklılıkların o kadar kolaydır ki insanları bölmek. Şimdi on iki Eylül öncesi bizim ülkemizde şehirlerde neler yaşandı? Mezhep üzerinden insanları bölmeye başladığınız zaman işte Malatya olayları, Sivas olayları, Çorum olayları zihnimizde. İdeoloji üzerinden bölmeye başladığınız zaman Türkiye yıllar içerisinde özellikle yetmiş ile seksen arasındaki dönemde on iki bin gencecik evladını sağ sol kavgasında toprağa verdi. Biliyorum aynı ailenin amca çocuklarının birisi sağcı, birisi solcu. O ona silah çekti, bu buna silah çekti. Kim kazandı? Ne sağcısı kazandı, ne solcusu kazandı. Öyle bölmeyle gittiğiniz zaman şehirler bölündü. Hatırlayın yakın zamanda bazı şehirlerimizde hendekler, çukurlar kazıldı. Orada o ahali, mahallenin ahalisi bile kendi evine giremedi. Çoluğunu çocuğunu sağlık afiyet içerisinde bir arada tutamadı. Hiç unutmam IŞİD'in Irak'ta saldırılarını e, yaptığı dönemlerde küçük bir gazete haberi olarak geçti. Tuzhurmati'de Sünni Türkmenlerle Şii Türkmenler arasındaki çatışmada şu kadar insan öldü. Bölmek o kadar kolay ki. Etnik olarak bölersin yetmez. Bir de Türk. O da Türkmen, o da Türkmen. Birisinin mezhebi bir başka mezhep, öteki başka mezhep. Aynı sokakta yaşıyor ama birbirine silah çekerek birbirini öldürüyor. Bu akıl dışı durumu etnik ve mezhep farklılıkları üzerinden ülkelerin bölünme, parçalanma senaryolarını daha üst bir akılla Allah'ın izniyle önleyeceğiz. Türkiye'nin görevi budur. Şu anda yapmak istediğimiz şey budur. Yoksa bu terörsüz Türkiye meselesi inanın ki ileride inşallah çok yakın zamanda başarıya ulaştığı zaman, sonuçları alınmaya başladığı zaman hepiniz bilfiil göreceksiniz ki bu mesele bir siyaset meselesi değil, o tarafın ya da bu tarafının siyasetinin parçası değildir. Terörsüz Türkiye vatanseverlerin ortak hedefidir. Terörsüz Türkiye emperyalizme karşı uyanık olanların ortak bir şekilde istediği hedeftir. Ve buna ulaşacağız Allah'ın izniyle. Ve hep şöyle söylüyorum, bu sefer daha evvel biliyorsunuz birçok denemeler yapıldı. Birileri mani olduğu için son anda olur zannedilen şeyler olmadı. Ondan sonra da binlerce insan öldü.
Bu sefer mutlaka başaracağız. Bu sefer ya biz başaracağız ya emperyalizm başaracak. Allah'ın izniyle başaracağımıza inanıyoruz ve güçlü bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Burada bu güzel şehirde Anadolu irfanının kalbi olan, Anadolu coğrafyasının kalbi mesabesinde olan güzel Aksaray'da sizlerle birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Ee, Somuncu Baba Hazretlerinin manevi huzurunda e, sizlerle birlikte onun ruhaniyetine de sığınarak inşallah bu milletin birlik ve beraberlik içerisinde, barış ve esenlik içerisinde, kardeşlik ve dostluk içerisinde el ele gönül gönüle dünyanın en güçlü milletlerinden birisi olduğunu görmek bize nasip olsun diyorum. Hepinize selamlarımı, sevgilerimi sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Efendim.